Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda paket fiyatlarına inanamayacaksınız arkadaşlar. Tabi bazı arkadaşların haberi var. Biliyorlardır bu fiyatları. Huawei %50 indirimli Rise of Kingdom'a sponsor olduğu için paket fiyatlarını size sunuyor arkadaşlar. VIP paketleri olsun, işte diğer mağazada yer alan paketlerin fiyatları olsun. İlk yükleme paketi mesela 6 TL, işte süper fiyatların demetinin gördüğünüz gibi 27-25 TL o civarlarda gidiyor. Mesela altın sandık 550 TL. Bunları göz önüne sermek istedim. Bazı oyuncular, dediğim gibi eski oyuncular bundan haberdar, biliyorlar. Bazı oyuncular da belki hiç haberleri yok ve jump yapacaklar. Yeni krallıkta başlayacaklar ve Huawei kullanıyorlar telefon olarak. O zaman bu videoyu izleyip belki böyle bir çıkarımda bulunup low spender'sa iyi yerlere gelebilir. Yatırımını daha böyle tasarruflu bir şekilde, daha iyi bir şekilde yapabilir. Çünkü paket fiyatları arasında muazzam bir fark var arkadaşlar. Sizin için çok karlı olacak Huawei kullanmanız. Tabi bu durum Android kullanıcıları ve Apple Store yani iPhone kullanıcıları için geçerli değil arkadaşlar. Sadece Huawei kullanıcıları için. Bildiğiniz üzere Huawei Google Play ile, yani Google Play Store ile Google'la anlaşmayı biraz bozdu. Araları bozuldu yani. Ondan sonra Apple Gallery diye kendilerine bir yeni bir Apple Store gibi mağaza yarattılar ve orada sponsor oldukları oyunlarda yarı yarıya fiyatlarda paketler sunuyorlar. Bu Infinity Kingdom için de geçerli. Rise of Kingdom için de geçerli. Burada gördüğünüz üzere Google Play ile alakalı hiçbir şey göremiyorsunuz. Yani Play Store ve Facebook bağlantısı yok arkadaşlar. Sadece direkt sizin orijinal hesabınıza, yani telefonunuza kayıtlı, Huawei kimliğinize kayıtlı bir hesapla oyuna başlıyorsunuz. Hesabınızı çalma gibi bir lüksleri yok. Bu hesabı almaları için sizin o kimliğinizi elde etmeleri gerekiyor. Yani sizin onu vermeniz lazım karşıya şifreleriyle beraber. Ancak öyle girebilir. Huawei kullanıcısı olması şartıyla bir de bu arada. Neden şimdi Huawei kullanan mesela Çinlilerin paketleri yarı yarıya aldıklarını, daha uygun aldıklarını ve güzel bir şekilde, güçlü bir şekilde balin olduklarını buradan ben böyle bir çıkarımla yaparak daha doğrusu anlıyorum arkadaşlar. Şimdi videoyu hazırlamamda bana yardımcı olan Volkan arkadaşımıza teşekkür ediyorum. İsmi Voltran. Oyundaki ismi 2147 krallığında oynuyor. Sağ olsun, onun fotoğrafını da gösterdim hemen geçtiğimiz dakikalarda. Sağ olsun yardımcı oldu ve dedi ki o da aynı benim gibi Huawei P20 Pro kullanıyormuş. Böyle böyle bir durum var Serkan, istersen ben 170 gündür bu durumdan faydalanıyorum. Paylaşabilirsin dedi. Ben tabii ki dedim, yani insanlar haberdar olsun bu durumdan. Detayını, prosedüründe neler mesela sınırlılıkları neler, işte kısıtlama neler falan ya da kuralları ne o anlamda. Bunlarla alakalı ikinci videoda da göstereceğim Apple Gallery'yi. Sizlere onu sunacağım bir sonraki videoda. Oyun içerisindeki paket fiyatlarını burada göstermek istedim. Volkan arkadaşımızın çekmiş olduğu paketlerden de dedim ki en azından hani bu işi şey yapmamak için, gerçek olduğunu göstermek için çektiğim paketlerden böyle bir doküman gibi bir şey var mı dedim görebileceğimiz. Orada bir fotoğrafta gördüğünüz üzere 3 tane çektiği paketin ücretleri yazıyor. O 170 gündür bu paketleri indirimli bir şekilde alıyormuş ve faydalanıyormuş yani. Dediğim gibi sizler de faydalanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tekrardan Play Store ve Facebook'la ilişkisi olmadığını sizler de buradan anlıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi eğer yeni bir krallığa başlayacaksanız sıfırdan hesap açmanız gerekecek. Çünkü farklı bir Rise of Kingdom uygulamasıyla oyuna başlıyorsunuz. Yani ikinci kez indiriyorsunuz. Play Store'da normal indirdiğiniz oyun var. Bir de ben Apple Gallery'den Huawei'nin kendi mağazasından indirince ikinci bir Rise of Kingdom geliyor telefonuma. Onunla girdiğimde ayrı, paket fiyatları ayrı, durum ayrı. Girdiğim kullanıcı adı ve şifrem yani verilerim ayrı yere kaydediliyor. Play Store'la girince de Gmail veya Facebook'a kaydoluyor. Sistem bundan ibaret. Dediğim gibi Volkan arkadaşımıza tekrar bu videoda emeği geçtiği için, bana böyle bir fikir verdiği için teşekkür ederim. Yani sizler de eğer Huawei kullanıcısıysanız, arkadaşınızı başlatacaksanız mesela Huawei cihazı var. Tavsiye edebilirsiniz diye düşünüyorum. Sondaki gördüğünüz ekran görüntüleri de fiyat farkları arkadaşlar. Yani şu anki güncelde durum ne? Fiyatlar ne? Eskide ne? Yani Huawei fiyat farkı olarak bize nelere sunuyor? Bunu da göstermek için ekran görüntülerini sizlere gösterdim. Burada zaman zaman dolar olarak gözükebiliyor. Oyunu kapatıp açın. Benim az önce bu gibi durum başıma geldi. 17 dolar civarlarında gözüküyordu büyüme sermayesi. 3 kere kapatıp açtım. En sonunda 82 TL'ye tekrar düzeldi arkadaşlar. Dediğim gibi bazen dolar bazen TL bazında gözüküyor Huawei'de ama TL gibi gözüktüğünde hemen yarı fiyatına çekersiniz sandıkları, hiçbir problem olmaz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.